Efendim çok kısa bir ara verdik. Aranın ardından devam ediyoruz. Okan Buruk'un yine açıklamaları olmuş koşu mesafeleriyle ilgili. Şöyle diyor, bizim de bu konuda çalıştığımız bir şirket var. Bize gelen verilere göre iki takımın koşu mesafesi de 119 kilometre. Ben de maçtan sonra UEFA'nın istatistiklerine şaşırmıştım. Paris Saint-Germain Saint-Gilloise maçında Saint-Gilloise'ın 144 kilometre koştuğu gözüküyor. Herhalde bütün maç koştular diyor. Birbirlerinin etraflarında döndüler demiş Okan Hoca. PSV'nin 141 koştuğu görülüyor. Kaleci dahil herkesin 13 koşması lazım böyle bir durumda. UEFA'nın sitesinde yanlış veriler var. Yanlış olduğu ortaya çıktı. Bu konuda eleştiri oldu. Ben olsam ben de eleştirirdim ama gerçek bu değil. İki takım da eşit mesafe kat etti. Dışarıdan biri olsam ben de böyle eleştirebilirdim diyor. Sizlerin de belki kafanızdaki bu eleştirileri çıkarmanız, değiştirmeniz lazım.
Şey yapmış olabilirler mi? Isınmayı da katmış olabilirler mi şey?
Ya da maç bittikten sonra koşuyor.
Ha?
<laughs>
Rejenerasyonu da katmış olabilirler. Maçtan sonra bir rejenerasyon.
144 tabii yanlış, herhalde orada rakamlar girilirken
144 de çok çok enteresan bir şey yani.
144 yok canım, öyle bir rakam yok zaten.
bir hata olmuştur da 141 de tabii PSV için.
Yani belki veriler ısınmadan şeye doğru kaydı. Yani maça doğru kaydı.
Oyuncu ısınmalarını bırak da yedek kulübesinin ısınmasını da katmış olalım koşarken falan.
O yüzden de zannediyorum Okan Hoca biraz o koşu mesafelerine
Ya Galatasaray bireysel hatalardan kaybetti ya. Yani koşu mesafesi değil. Yani bir 30-35 dakika iyi oynayan bir anda düşen bir takım. Yani bundan değil ama bir de reaksiyon göstermesi gereken bir ikinci yarı vardı. Bu reaksiyon gösteremediği için ikinci yarı oyuna giren oyuncular işte ne bileyim diğer oyuncular, devam eden oyuncuların bir reaksiyon göstermesi lazımdı. Bunu yapamadı Galatasaray.
Hocam bence bu koşuyla ilgili Okan Hoca'nın şu sözü de kıymetli. Onu söyleyeyim. Şimdi oyuncu 12 kilometre koşabilir ama yüksek şiddetli koşularda zorlanabilir diyor.
Tabii ki.
Vurgusunu yaptığım üzere.
evet.
13.2 kilometrelerde bize geldi İlkay diyor ve test sonuçlarında böyle çıktı. Ama bizim orta saha oyuncularımız 14 kilometrelerde diyor. O yüzden anladınız mı şimdi İlkay bize geç geldi sözünü niye söylüyor? Ya da şöyle devam ediyor.
Neden sordum?
Singo da bizim takımın altında düşük çıktı. Bu oyuncuları biz hazırlıyoruz diyor. O yüzden tekrar ediyorum. Okan Hoca'nın Frankfurt maç sonrası bazı oyuncular geç katıldı sözünün altında
Hı hı.
Ha, anladım.
bu değerler var. Ve o bizim seviyemize
Ölçümler var yani.
Anladım.
çıkmaları için de o zamana ihtiyaç var ki o atletik olarak da belirli bir değerde istikrarlı bir şekilde gidebilelim.
Anladım.
Bence o kıymetli.
Bir de şöyle demiş Okan Hoca, onu da aktarayım. Atletik performans ekibimizin sadece Türk oldukları için çoğunun eleştirildiğini de biliyorum. Ülkemize birçok yabancı hoca gelip gidiyor ama burada son 3 senenin Şampiyonuyuz demiş. Yani aslında bu da şeyden kaynaklanıyor zannediyorum. Okan Hoca'nın ekibi yetersiz mi? Şampiyonlar Ligi için gerekli analizi yapamıyorlar mı? Gerekli yardımı yapamıyorlar mı gibi eleştiriler de kamuoyunda vardı.
Ya çok değerli değerli hocalar var.
Ne diyorsun?
Bu personal training işte ne bileyim şey konusunda, atletik konusunda çok değerli hocalar var. Ben bir tanesi de benim kardeşim, milli takımda da faydalandım, yararlandım. Daha sonra daha önce kulüpte de faydalandım bir kardeşimdi. Türker Bıyıklı. Yani şu anda profesör oldu. Marmara Üniversitesi'nde
Türker Hoca profesör zaten.
profesör oldu yani. İşte geçen sene profesör oldu. Geçen sene, ondan önceki sene bile profesör oldu.
Profesör ha.
Benim de çok değer verdiğim kardeşim. Ve Türkiye'de tabii Barış Alper'in ilk çıkışındaki en büyük emek sahibi de Türker'dir zaten bizim.
Barış Alper'de de büyük emeği var.
Yani ondan sonra diğer oyuncuların da bunu görüp, işte Yunus'un da bunu görüp ya gerçekten böyle bir şey de varmış. Gerçekten bir oyuncu da ekstralarla bir özel bir PT ile çalıştığında bunları yapabiliyormuşu görüp arkasından Yunus geldi.
Hı hı.
Yunus da bu işlere baş koydu. Bana göre de olması gereken bu zaten. Bir oyuncunun ekstrayı kendisine yapması. Yani sen bu işten para kazanıyorsun. Kendine biraz harcaman lazım. Yani giyimine, kuşumana, arabana, evine değil. Senin kendine, özbenliğine bir yatırım yapman lazım. Bu da şu anda yapan oyuncular var. Bunlar da kazanan oyuncular. Yani yapıyorlar fakat ücretlerini de belli bir miktar arttırıyorlar. Yani sen nasıl kendine emek harcıyorsan aynı şekilde iyi oynadığında da kulüp de senin ücretinde artış yapıyor. Çünkü sen de iyi bir gelecek görüyor ve Avrupa'ya gönderebileceğini görüyor. Barış Alper'deki şeylerden bir tanesi de buydu. Barış Alper yani Galatasaray'a gerçekten çok iyi bir bonservis getirecekti. Fakat Galatasaray dedi ki bu sene ben seni Şampiyonlar Ligi'nde kullanacağım. Onun için sen bana burada faydalısın. Seni de vermek istemiyorum dedi. Ama önümüzdeki sezon ne olur ne biter ne gider bilmiyorum.
Evet.
Türkiye'de bunlardan var ama bunlardan faydalanmak isteyen kişiler kimler? Onlara bakmak lazım. Hangi hocalar? Bazı hocalarımız bu işleri her şeyden daha iyi biliyor. Çok profesyonel, ordinalis profesör. Yani onlar bu işi çok iyi biliyor ve istemiyorlar. Yaptıklarını da sorguluyorlar o kişilerin.
Neye sorguluyorlar?
Buyurun.
Zaten her şey ortada esasında. Baktığımız zaman Türkiye Ligi'ne ambargo koyan 3 senedir şampiyon olan, yani Fenerbahçe şampiyon olmak istiyor. Buna 3 senedir şampiyonluğa ambargo koyan bir takım var. Eğer söyledikleri kadar yetersiz olsa herhalde 3 senenin bir senesinde olmaz. Veya ikinci senesinde patlak verir, bir şeyler olur. Ha bunlar Avrupa'ya gidiyor.
Avrupa'da sonuçlar almayınca yani bir yerden bir şey bulmaları lazım. Öyle ya da böyle Okan Hoca'nın çalıştığı, anlaştığı, inandığı bir ekibi var. Bunları zaten bir şekilde daha önceden de başarı ortada. Diyelim bunu Galatasaray için söylüyoruz da işte Başakşehir'de de şampiyon oldu. Sonuçta ekipten gene çoğu gene beraberdi. Akhisar'da Türkiye Kupası aldı. Yani bunları yaparken Galatasaray şampiyon derken Başakşehir'le de şampiyon oldu. Şimdi bu kadar CV'sine bakıp bu kadar başarılı bir hocayı biz her fırsatta
Bir maçla.
kötülemek için yani hiç kredisi olmaz mı bir hocanın? Yani 3 sene arka arkaya şampiyon yapacaksın ya. Herhalde başka yerde olsa, Avrupa'da olsa şeyle bahsederler. Yani şu anda övgüyle yeri göğe sığdıramazlar. Ama biz
Geçen sezon da aynı şey olmuştu. Kupa
hiç kredisi yok.
Ya Galatasaray'da
maçı,
Hiç kredi. Beşiktaş
bunları
Beşiktaş mağlubiyeti hemen konuşulmaya başlandı.
mağlubiyetinden sonra zaten Beşiktaş mağlubiyetinden sonra bir maç daha kötü gitti. Neredeyse hocayı alacaklardı görevden.
yani evet.
O derece yani herkes. Bir de bekliyorlar hakikaten. Dediğin gibi bir de böyle bir şey bekliyorlar. Yani belki başarılı olmasını da istemiyorlar. Yani ekibine sallıyor, bir şey sallıyor.
Var ya bunları, hayır bunları kaşıyan birileri var içeride ve
İlla ki var yani. Ama sonuçta CV'sine baktığı zaman hoca başarılı mı? Başarılı. Demek ki ekip de kendisine yardımcı oluyor. Ekibini de savunması gayet normal. Zaten bir teknik adam oyuncularına da sahip çıkacak.
teknik ekibine de sahip.
Teknik ekibine de sahip çıkacak. Yeri gelen taraftara da sahip çıkacak. Zaten taraftara sahip, o taraftara da sahip çıkacak.
Tabii canım, yönetimine her şeyine sahip çıkacak ya sen.
Tabii canım, yani Okan Hoca bunu bence en iyi yapan hocalardan bir tanesi.